5 farklı polinom verilmiştir. Bunların dereceleri, baş katsayıları ve sabit terimleri hangisinde doğru verilmiştir? X'in kuvveti en fazla 5 olmuş. Demek ki eksi 4x üzeri 5'teki 5 bizim derecemizdir. Yani derecemiz 3 olamaz. Birincisi elendi. Diğerinde 3x kare üssü en büyük olan terimi içeriyor. Burada da üssümüz 2 olduğu için derecemiz 2'dir. Katsayımız da 3 olacaktır. Bu da yanlıştır. Q da gitti. Rx'te x'in kuvveti 1'dir. Derecemiz 1'dir. Katsayımız 5'tir. Sondaki x olmayan ifade yani sabit terim de 7'dir. Cevabımız C şıkkı. Px polinomunu x eksi 2 çarpı qx artı 3 olarak yazabiliriz. Qx polinomu da şurada x eksi 1 çarpı bx artı 2 şeklinde. Bu qx'i yukarıya getirip yazalım. X eksi 2 büyük parantez açalım. X eksi 1 çarpı bx artı 2 artı 3'tür. Bu x eksi 2'yi dağıtıyorum. X eksi 2 ile x eksi 1'i çarparsak x kare eksi 3x artı 2 çarpı bx yapar. Sonrasında x eksi 2'yi 2 ile dağıtırsak 2x eksi 4. Sondaki 3'ümüzü de en sağa ekliyoruz. Bu ifadede x kare eksi 3x artı 2'ye böldüğümüz zaman kalan ne olur? Bakın burada x kare eksi 3x'e böldük. Buradan hiçbir şey kalmadı. Sadece 2x eksi 4 artı 3 yani 2x eksi 1 kalanımız kalır. Cevabımız da A gelir. Katsayıları toplamını bulalım. Katsayılar toplamı P1'dir. Sonrasında sabit terimi bulun diyor. Bu da P0'dır. X1 olduğunda burası 2 noktasından geçiyor. P1'imiz 2'dir. X0 için burası da 3'ten geçiyor. P0'ımız da 3'tür. Bunların çarpımı da 6'dır. D şıkkıdır. ABCD büyük karedir. Bunun bir kenarı x artı 6 birim. Burası da x artı 6 birim. Sonrasında MCFK'da bir kenarı x eksi 1'dir. Burası da x eksi 1 çünkü burası da küçük kare. Dolayısıyla EB de x eksi 1'dir. Karşılıklı kenarlar olduğu için. X artı 6'dan x eksi 1'i çıkardığımız zaman eksiği içeriye dağıtıyoruz. X'ler gidiyor. Burası 7 geliyor. Buradaki taralı bölgeye bakarsanız Px kırmızı bölgenin alanıdır demiş. Burası x eksi 1 çarpı 7'dir. Yani burada x gördüğümüz yere 5 yazarsak 5 eksi 1 çarpı 7'den P5 değerimiz 28 gelir.
Ortalama hız toplam yol bölü toplam zamandır. A ve B şehirleri arası 2x kare artı 9x artı 9 kilometre. Bu yolu x artı 1 saatte gidip x artı 2 saatte dönüyoruz. Yani toplam zamanımız x artı 1 çarpı artı x artı 2. Yani 2x artı 3 saattir. Toplam yolumuzda bu yolu hem gidip hem geliyoruz. 2 ile çarpıyorum. Burası da 4x kare artı 18x artı 18'dir. Şimdi bunları sadeleştirmeye çalışıyoruz. Buradaki 4x kareyi 2x çarpı 2x, 18'i de 3 çarpı 6 diye ayırabiliriz. Peki buna nereden karar verdik? 2 çarpı 6 12, 2 çarpı 3 6'dır. Toplamları 18 yaptığı için yukarısı 2x artı 3 çarpı 2x artı 6 diye çarpanlarına ayrılmış oldu. Şimdi 2x artı 3'ler de sadeleşirse aradığımız değer 2x artı 6 ile E şıkkıdır. Px polinomunun Qx polinomu ile bölümünden kalan kx'tir şeklinde okunabiliyor. Burada x eksi 1'e bölmek istiyorsak bunu 0'a eşitleriz. X yerine 1 yazarız. Burada x gördüğüm yere 1 yazarsam 1'in karesi eksi 5'ten eksi 4 gelir. Birinci ifademiz doğru. Burada x eksi 2'ye bölüyorum. Burada da x gördüğüm yere 2 yazmalıyım. 2 yazdığım zaman 2'nin karesi 4 çarpı 2 artı 1. Buradan da cevabım eksi 3 gelir. İkinci ifademiz de doğru. X eksi 3'ü 0'a eşitlersek x'imiz 3'tür. Burada x gördüğüm yere 3 yazarsam kalanımız 0'dır. Dolayısıyla her 3 ifade de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Bir polinomun tek dereceli terimlerini bulabilmek istiyorsak P1 ve P-1'i bulup birbirinden çıkarıp 2'ye bölmemiz gerekir. Burası 1'e 4 noktası. Şu noktada eksi 1'e 0 noktası. Dolayısıyla P1'imiz 4, P-1'imiz 0'dır. Farkları 4'tür. 4 bölü 2'den aradığımız değer 2'dir. D şıkkıdır. İkinci dereceden bir Px polinomumuz var. 3 farklı parçadan oluşan grafiklerimiz vardı. Hepsini birleştirdik. Böyle bir grafik oldu. Px polinomumuz ikinci derecedendir. Burada eksi 1 için ve 3 için 0'a eşit olan bir polinom olduğunu görüyoruz. A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 gibi yazabiliriz. Yani a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 gibi bir polinomumuz var.
Şu noktamız 0'a 9 noktasıdır. Şimdi polinomda x gördüğüm yere 0 yazarsam burası 9 olacak. 9 eşittir a çarpı 1 çarpı eksi 3. Buradan a değerimizi eksi 3 buluruz. Yani polinomumuz px'imiz eşittir. A gördüğüm yere eksi 3 yazarsam eksi 3 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3. Bize polinomun katsayıları toplamı sorulmuş. X gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. X yerine 1 yazarsak p1 eşittir. Eksi 3 çarpı 2 çarpı eksi 2 yapar. Buradan cevabımız 12'dir. D şıkkıdır.